Herkese merhabalar. Bugün sizlere Subaru Forester'ın testinden sesleniyorum. Bildiğiniz gibi model yaklaşık olarak iki yıl kadar önce ufak bir makyaj operasyonundan geçti ve bu makyaj bence çok yerinde de oldu. Ön yüzde bir değişim oldu. Ön yüzdeki bu değişimle birlikte model daha modern bir görüntüye kavuştu ve genel hatlarına baktığımız zaman da ben kendi adıma Forester'ın başarılı bir tasarımın, kendine özgün bir tasarımın her şeyden önce olduğunu söyleyebilirim. E, tipik Japonları o karakteristik detaylarını andıran özellikle yan profilde e, bu otomobilde bu gibi bir tasarımın bulunduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Dışarıda en fazla dikkat çeken büyük camlar ve bunun etkisini içeriye geçtiğiniz zaman özellikle sunulan ferahlıkla birlikte çok net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Ancak buradaki tasarım dışarıya göre bence çok da modern değil. Yani burada e, Subaru'nun hala geleneksel kaldığını görüyoruz. Özellikle kullanılan tuş takımı, işte konsoldaki havalandırma kanallarının e, bu e, köşeli yapısı, bu tarz köşeli formların fazlaca oluşu içerideki bu geleneksel algıyı fazlasıyla e, Forester'da çağrıştırıyor. Modelin eşya gözlerine baktığımız zaman bu anlamda tatminkar olduğunu söyleyebilirim. E, vitesin önünde bir gözümüz yer alıyor. Vitesin arkasında iki bardaklık ve kolçağımızın içinde yeterli düzeyde bize eşya gözleri sunulmuş durumda Forester'da. Aynı şekilde kapı içindeki gözler de modelde yeterli. Ben burada bu otomobilde özellikle ideal sürüş pozisyonuna erişimde kendi aradığım opsiyonu ideal sürüş pozisyonu için bu otomobilde bulamadım. Koltuk ve direksiyonun biraz daha bu anlamda geniş opsiyonlar sunmasını isterdim modelde. Bu ferah sürüş algısından bahsettim ya, bunu en fazla doğuran etmenlerin başında da e, koltuğun şu anki mesela istediğim ayardan biraz daha aşağı inmemesinin de katkısı büyük. Yani konsol biraz altında kalıyor. Bundan dolayı da e, ferah bir hani sürüş algısı verilebiliyor. Ancak yine de hani benim tam olarak istediğim sürüş pozisyonu opsiyonunda değilim şu anda. Model hacim konusunda oldukça tatminkar. Önde ve arkada sunduğu yaşam alanı çok güzel bir şekilde ve bagajı da beş yüz beş litre ile oldukça iyi bir noktada rakipleriyle kıyasladığımız zaman da ve arka koltukların konumlandırmasını biraz böyle yatay yapmışlar. Ee, ben hani o koltuklarda biraz daha farklı, özellikle sırtlığın farklı opsiyonlarının ayarlanabilir olmasını da isterdim. O şekilde bir kullanım sunması ile ilgili de bence bir sorun yer almıyor. Fakat arkadakilerin konforunu birazcık ihmal etmişler gibi Forester'da. Yani orada ekstra bir havalandırma, birkaç tane daha ufak tefek güç girişi ve eşya gözü fazlasıyla o otomobil arka tarafta aradım. Model yalıtım konusunda tatminkar bir seviyede. Motordan gelen sesle ilgili ben bir sorun görmedim. Fakat biraz yüksek hızlara çıktığımız zaman kabine gelen yol ve rüzgar sesini fazlasıyla duyuyorsunuz Forester'da. Yani bu anlamda özellikle sürüş konforunu e, yoldan gelen ses seviyesi biraz baltalıyor.
Forester için ülkemiz pazarında ilgilendiren bir yenilik söz konusu. iki litrelik bu dizel motoruna e, otomatik şanzıman opsiyonu getirdi Subaru. Fakat bildiğiniz gibi siz de artık kompakt S U V liginde dahi e, bir nokta altı litrelik dizel otomatik furyasının başladığı bu dönemde Subaru'nun hala iki litrelik dizel bandında kalması modelin özellikle fiyat anlamında elinin güçsüz olmasına sebep oluyor. Bu motor modele yüz kırk sekiz beygir güç ve üç yüz elli newton metre tork değeri vermiş ee, ve bu verilerle birlikte Forester dokuz nokta dokuz saniyede sıfırdan yüz kilometreye ulaşabiliyor. Ben motorun genel olarak çalışma prensibini ve şanzımanla uyumunu beğendim. Kesinlikle böyle cansız ka-, bir karakteristik söz konusu değil. Ee, özellikle üç yüz elli newton metre tork çok aşağılardan itibaren elinizin altında. Fakat şöyle bir durum söz konusu. dört çarpı dört olan test konuğumuzun karma test tüketimi beklediğimin biraz üzerinde çıktı. Yani, e, otomobili aldığımdan beri özellikle hem ekonomi yapmaya da çalıştığım durumlarda, biraz böyle ekonomiyi, e, örtbas tolere ettiğim durumlarda ortalama karma test tüketiminin, e, çok da, e, on litrenin altına düşürebilmenin mümkün olmadığını burada görmüş olduk. Ve, e, motorun hacminden dolayı vergi mağduru olduğundan bahsettim. Test konumuz bu haliyle ortalama olarak yüz elli bin, e, seyrinde bir fiyat, e, bandında böyle bir durum söz konusu modelle ilgili olarak. Subaru burada Forester'ın da C V T tipi bir şanzıman ayar vermiş. Ben normalde C V T tipi şanzımanları çok fazla beğenmem. Çalışma prensibini özellikle hiç beğenmem. Ancak buradaki çalışma prensibi hoşuma gitti. Çünkü şanzıman size, e, aslında biraz rol yapıyor. Yani C V T tipi değil de normal bilindik ki altı ileri, yedi ileri kademeli işte tam otomatik çift fermuarlı bir şanzıman karakteristiği sunuyor. E, ve güçten, ani güç taleplerinde kayıp, e, olduğuna dair de bir his vermiyor. Yani güç istediğiniz zaman bunu aktarma konusunda çok gecikme olmuyor. Tabii ki ilk böyle gücü istediğiniz saniye direkt olarak tüm aktarım sağlanamıyor ama çok fazla bir kayıp da söz konusu değil. Bunlara ek olarak da manuel moda aldığınız zaman da size burada yapay olarak yine belirlenmiş yedi ileri bir oran çıkıyor. Buradaki bu değişimleri özellikle manuel moda geçtiğiniz zaman direksiyon üzerinden yapmak oldukça keyifli. Subaru bildiğiniz gibi dört çarpı dört sistemiyle çok fazla ün yapmış bir marka. Bunun etkilerini Forester'da da detaylıca zaten geçtiğimiz dönemlerde daha güçlü bir motorlu bir versiyonuyla, e, off-road parkurunda, özel, e, trafiğe kapalı bir arazi parkurunda detaylıca incelemiştik. Yani bu anlamda ün yapmış olmasının, e, etkilerini, yani bu anlamda popüler olduğunu bize özellikle performanslı ve zorlayıcı bir limitte gösterebilmişti. E, bu anlamda ciddi anlamda dört çarpı dört sisteminin oldukça iyi işler çıkartabildiğini görmüştük, e, Forester'da.
Süspansiyonlar ortalamanın üzerinde bir sertliğe sahip Forester'da. Bu durum özellikle limitleri yukarılara çıkardığınız zaman e, performanslı asfalt kullanımlarında dahi sizi tedirgin etmeyen bir sürüş doğmasına sebep olmuş. Yani limiti oldukça güzel ve direksiyon tepkileri de bu anlamda başarılı olduğu söylenebilir ki zaten markanın bu konuda çok deneyimli, çok tecrübeli olduğunu çok iyi biliyoruz. Sizin de bildiğiniz gibi özellikle motor sporları arenasında uzunca yıllardır farklı branşlarda hatta e, var olmayı, var olan ve buradaki Ar-Ge'ler sonucu elde ettiği deneyimleri e, yol otomobillerine başarılı bir şekilde aktaran bir marka Subaru ve bunun etkilerini kesinlikle bu otomobilde de görüyorsunuz. Yani limitlerde size güven veren ve bunun yanı sıra keyif veren bir sürüş söz konusu. Ee, Subaru'nun performanslı modellerinde olduğu gibi kompakt S U V'u Forester'da da. Süspansiyonların biraz sert olma durumu özellikle e, normal işte çok böyle sert olmayan, derin olmayan çukur geçişlerinde size bir sorun çıkarmıyor. Fakat biraz derinleşen çukur geçişlerinde bu sert olma durumunun etkilerini hissedebiliyorsunuz. Yani ufak çaplı özellikle jant vuruntularını kabinde duymanız mümkün olabiliyor Forester'da.